Zeynep, güneş ve ay tutulması ile ilgili poster hazırlayacaktır. Zeynep'in hazırladığı posterler incelendiğinde güneş, ay ve dünyanın konumlandığı poster güneş tutulmasına ait. Güneş, dünya ve ay şeklinde konumlanan görsel ise ay tutulmasına aittir. Dolayısıyla ifadeler incelendiğinde güneş, dünya ve ay arasındadır. Yanlıştır. Ay, dünya ve güneş arasındadır. Tutulma kısa süre gözlenir. Doğrudur. Ayın yeni ay evresinde gerçekleşir. Doğrudur. Dünya üzerinde dar bir alanda gözlenir. Doğrudur. Ayın gölgesi dünya üzerine düşer. Doğru bir ifadedir. Ay tutulması ile ilgili ifadelere baktığımızda dünya, güneş ve ay arasındadır. Doğru. Tutulma uzun süre gözlenir. Doğru. Ayın ilk dördün evresinde gerçekleşir. Hatalıdır. Dolunay evresinde gerçekleşir. Dünya üzerinde geniş bir alanda gözlenir. Doğrudur. Dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer. Doğrudur. Dolayısıyla bir ve sekiz numaralı ifadeler hatalıdır. Doğru cevap C seçeneğidir.